Hii! Nişe tatlısını nereden buldunuz?
Ayıptır söylemesi, kendimiz yapıyoruz.
Ben hepsini istiyorum.
Abla onun sahibi vardı ama.
Hmm.
Neyse ya, o da geleydi şimdiye kadar değil mi?
Aynen öyle.
Selahattin abi kolay gelsin.
Oo Demir'im hoş geldin.
Hoş buldum abi. Ee, bizim nişe tatlısı. Hani ayıracaktın abi?
Demir kusura bakma. Sen gelmeyince hanımefendiye verdik hepsini.
Kusura bakmayın, Selahattin abi bir yanlışlık yapmış. Ben alabilir miyim onları?
Anlamadım, nasıl?
Ee, ben ayırtmıştım.
Ayırtmıştınız ama geç kaldınız. Ben aldım. Kusura bakmayın.
Hanımefendi özür dilerim ama geç falan kalmadım. Gördüğünüz gibi buradayım.
Allah Allah, hayatımda duyduğum en saçma şey. Ben aldım diyorum. Bakın şöyle parasını da veriyorum. Üstü kalsın, teşekkürler. Siz de şansınıza küsün artık.
Hanımefendi, bu tatlıyı almam benim için çok önemli. Lütfen.
İnanın benim için de çok önemli. Lütfen.